Merhabalar, bu videomda Mars-Uranüs kavuşumunun etkilerinden bahsedeceğim. Genel etkileri anlatacağım. Daha sonra da burç bazında tek tek sizleri nasıl etkileyeceğinden bahsedeceğim. Bu kavuşumun etkisi 10 Temmuz 21 Temmuz arasında yoğun bir şekilde deneme potansiyelimiz var. En yoğun etkileşim 15-16 Temmuz'da olacaktır. Bu iki kavuşum genel olarak yüksek enerji, öfkeli tepkisel durumlar, riskler getirmekte. Genel olarak olumsuzluklar var bu kavuşumla birlikte ama olumlu olarak da neler yaşanabilir onlardan da biraz bahsedeceğim. Biraz tavsiyeler vermeye çalışacağım. Mars-Uranüs kavuşumunu aslında biz dönemsel olarak devamlı yaşıyoruz zaten. Ancak bu dönem önemli olmasının sebebi Algol yıldızıyla birlikte olması. Bizler astrolojide sabit yıldızları kullanırız. Sabit yıldızlar gezegenin derinliğini bize daha net bir şekilde verir. Algol sabit yıldızı da şiddetli bir yıldızdır. Şeytani bir yıldız olarak geçer. Hatta mitolojik olarak baktığımızda yılan saçlı kadını birçoğunuz bilirsiniz zaten, Medusa'yı. Bunu temsil eder. Medusa'da baktığımızda aslında mitolojisi çok uzundur ve çok anlamlıdır. Onu da ayrıca açıp okumanızı tavsiye ederim. Link bırakacağım. Onu da oradan okuyabilirsiniz. Ama özetle baktığımızda Medusa önce tecavüze uğruyor. Daha sonra tekrar bir ceza veriliyor ve yılan saçlı kadına dönüştürülüyor. Ve bu ceza da yetmediği için aynı zamanda kafası da kesilerek öldürülüyor Perseus tarafından. Şimdi burada baktığımızda birçok mitlerde Medusa tabii ki karanlık tarafıyla gösteriliyor tabii ki burada. Algol yıldızı etkisi de genel olarak geçmiş zamanlarda işte kafa kesmeyle, intiharlarla, boğaz bölgesi sorunlarıyla, şiddetle, tacizle, tecavüzle ilişkilendirilmiştir. Toplumsal olaylarla ilişkilendirilmiştir. Tabii biz bunu bugünün, bu dönemin koşullarına da uyarlamamız gerekiyor. Algol yıldızı evet negatif koşulları çok yoğun olan bir yıldızdır ama aynı zamanda birçok başarılı kişide de Algol yıldızını da görmekteyiz. Çünkü Algol'ün pozitif kullanımı hırs yapmak, evet negatif hırstan ziyade bir amaç uğruna azimle mücadele etmek anlamında da bir tutku verir. Algol aslında değişim dönüşümle alakalıdır, yıkıcılıkla alakalıdır ama işin içinde yıkıcılık olduğu için aslında değişim dönüşüm, gölgelerimizle yüzleşme. Algol yıldız etkisinde olan kişiler genel olarak birilerini değiştirme ve dönüştürme gücüne de sahiptirler. Tabii ki haritadaki yerleşimi olumlu açılarla olursa. Algol yıldızın evet negatif etkileri var. Biraz negatif etkilerinden de bahsedelim. Şimdi Algol yıldızıyla birlikte aslında bu dönem evet boğaz sorunları olabilir. Biraz bu şekilde bahsedelim değil mi? Aslında boğaz sorunları olabilir. Boğaz Rahatsızlıklarının arttığı bir dönem olacaktır. Toplumsal olarak özellikle çok büyük riskler barındırmakta. Mars-Uranüs'ün kendi içinde, yani algol olmadan da kavuşumu kazalar, sakarlıklarla alakalıdır. Mars-Uranüs kavuşumu dönemlerinde kazalar, riskler, kavgalar zaten artar arkadaşlar. Buna bir de algol ekleniyor. Yani demek ki büyük bir hırsımız ortaya çıkacak, ilkel bir davranışımız ortaya çıkacak. Birileri belki bizim damarımıza basacak, belki biz birinin damarına basacağız ve içeriden bir öfke çıkacak. En ilkel davranış şekliyle ve bu da toplumsal bir şiddet olarak da karşımıza gelebilir. Anarşist yaklaşımlar olarak karşımıza gelebilir. Öfkeli tepkiler, patlamalar, yangınlar, doğal afetler, seller, bunların hepsi algol yıldızının içerisinde barınan kötücül durumları işaret eder. İnşallah ki olmaz, böyle sansasyonel bir cinayet haberi karşımıza gelebilir. Aynı zamanda boğa toprak elementiyle de ilgili olduğu için deprem riskleri var. Bir takım sarsıntılar olabilir. Umarım bu ufak, biraz daha küçük şekilde olabilir. Toprakla ilgili sorunlar, toprak kayması gibi durumlar da olabilir. Madencilikle ilgili sorunlar olabilir. Aynı zamanda burada şöyle bir durum da olabilir. Burası boğa finansal konularla da alakalı. Toplumsal olarak ekonomik kriz anlamında. Zaten ekonomik krizdeyiz, o ayrı da. Ani düşüş ve çıkışlar, yani Mars-Uranüs kavuşumuyla böyle riskler, bir şeyin aniden şok edici bir şekilde değişmesi anlamı var. Bireysel bazda harcama artışımız olacaktır. Bir şeyi almak isteriz. Yani dürtüsel bir şekilde benim olmalı, almalıyım hemen gibi bir duygu gelebilir. Bu dönem çok gereksiz olan bir şeyi almak istiyorsanız kendiniz frene basabilirsiniz. İrade bizde her zaman, bunu iletiyorum biliyorsunuz ki. Para harcamayla ilgili bir dürtü gelecek. Veya şöyle de olabilir, bir para çıkışı da olabilir. İyi açılar alan kişiler ne bileyim bir yatırım için yüklü bir para çıkışı da yapabilir. Böyle de çalışabilir. Yani güzel bir şey için para harcama şeklinde de olabilir. Yani aniden bir para çıkışı gibi bir sembolizma var. Bu aslında bakalım bireysel olarak kişilere nasıl yansıyacak, duruma göre burada değişebilir. Boğa özgüven, özdeğerle alakalıdır. Sizi kızdıran şey, değersiz hissettiren bir şey olabilir. Yani sizi birisi öfkelendiriyorsa kendi değerinizden şüphe ettiğiniz bir kısmı da sizin için dokunuyor olabilir. Aynı zamanda Uranüs teknolojiyle alakalı. Bu dönem teknolojiyle ilgili konular, teknolojide güvenlikle ilgili sıkıntılar olabilir. Çok riske kendinizi atmayın. Yani yönetebiliriz biraz daha bizler bu durumu. Kökten bir şeyin bitişi var. Krizli bir şeyi kesip atma, bitme, ayrışma. Kangren olmuş bir durumu kesip atma. Özellikle mesela akrep boğa tutulmaları yaşadık geçmiş yıllarda. Özellikle 2022, ben şeye bakıyorum, 2022 Ocak-Mayıs arasında algol derecesi yine tetiklenmişti kuzey düğümle birlikte ve oralarda Mayıs ayında tutulmalar falan yaşadık. O 2022'nin ilk 6 ayında neler yaşadınız? Evet, biraz sıkıcı gündemler vardı o dönemde. Orada da algol tetiklenmişti. Öyle bir şey var. Böyle büyük bir dönüşüm vardı.
Ve şimdi tekrar algolün tetiklenmesiyle birlikte yani burada sakarlıklar, dikkatsizlikler, kırıklar artabilir, kazalar artabilir, şiddet haberleri artabilir. Bu bizim yani genel olarak sosyal medyada, televizyonda duyacağımız haberlerin bu şekilde artması da olabilir. Yine siyasi anlamda da böyle büyük kavgaların olabileceği bir durum da karşımıza yine gelebilir. Şimdi burada aslında genel olarak yani sayılabilecek o kadar çok negatif şey var ki algolle alakalı. Ben burada biraz da şöyle bakmak istiyorum. Peki neler yapalım? Burayı nasıl dönüştürebiliriz? Nasıl kullanabiliriz? Mars Uranüs dedi ki algolle birlikte bir şeyi kesip atma dedik, değil mi? Neyi kesip atmaya ihtiyacınız var? Neyi değiştirmeye ihtiyacınız var? Sorunlu olan bir şeyi kesip atmak güzel değil midir arkadaşlar? Yani burada problem olan bir şeyi kesip atma enerjisi var. Cesaret. Cesaret olmayan kişiler için özgüven artışı anlamına gelebilir. Yani bu herkeste bir özgüven artışı olacak ama bu özgüveni nasıl kullanacağımız önemli. Çok ilkel bir taraftan, egoist bir taraftan da çıkabilir ama aynı zamanda ya ben bunu hallederim gücü geldiğinde hani bir şeyi de halledebiliriz. Bağımlılıklar bırakılabilir arkadaşlar. Zararlı alışkanlıkları bırakma, kesip atma diyoruz. Orada bu şekilde de çalışabilir. Ben yıllar önce, 10 küsür yıl önce Mars-Uranüs kavuşumuyla sigarayı bırakmıştım. Yani o güne ayarlamamıştım. İçimden o zaman gelmişti. Kesip atmıştık ve sigarayı bırakmıştık. Çok şükürler olsun. O yüzden burada sizi yoran, geriye çeken, bağımlılık oluşturan bir şeyi kesip atma, keskin bir karar verme anlamında da kullanılabilir burada. Toprakla uğraşılabilir. Şimdi aslında toprak sembolizması var. Şimdi bir şeyler ekmek, biçmek, toprakla uğraşmak, işte saksıya bir şey dikebilirsiniz. Belki köklü bitkilerle uğraşabilirsiniz. Bunlarla olabilir. Ve pis yerlerin temizlenmesi. Bu Mars-Uranüs Algol için olabilir. Yani bulunduğunuz alanda, iş yerinizde kötü olan bir yer varsa ve sizden böyle temizlenmesini beklenen bir yer varsa, çöp, çirkinlik, pislik olan bir şeyin dönüştürülmesiyle ilgili, temizlenmesiyle ilgili de bir senaryo var burada. Eğer bulunduğunuz alanda böyle bir şey varsa, uzun süredir elinize atmadığınız bir şey varsa böyle dip bucak köklü bir şekilde orayı temizlemek gerekir. Burada bu şekilde de değerlendirebilir. Yani kötü alışkanlıklar, kötü olan bir şeyin değiştirilmesi. Özgüven üzerine çalışabilirsiniz, para üzerine çalışabilirsiniz. Yani burada bu enerji çok yoğun bir enerji arkadaşlar. Çok yoğun enerjiyle bizler ne yapacağız aslında? Buna bakmak lazım. Evet, birçok kişi için bu çarpışmalı bir enerji getirecektir. Ama aynı zamanda ben bunu nasıl yönetirim kısmı benim astroloji açısından bunu çok önemsiyorum. Öğrencilerim de çok iyi bilir. Nasıl yönetebilirim? Ne yapmam gerekiyor? Kendinize bunu sorun. Ben burada genel size hani farkındalık olsun diye bir şeylerden bahsediyorum ama örnek veriyorum.
Evet, Algol yıldızında Mars Uranüs'te bir şeyleri kesip atmak dedik. Bir şey kesmek, doğramak. Yani tamam, birçok kişi her gün bir şeyler doğuruyor olabilir belki ama farklı bir şey, böyle atıyorum makasla bir şeyler kesmek, iğne, iğneli işlemler yine Algol yıldızı ile alakalıdır arkadaşlar. O yüzden bıçak, makas bunları yararlı bir şekilde nasıl kullanılır diye bakılabilir. Mesela ben bu hafta birisinin kanserinin bittiğinin haberini aldım. Bu da çok mümkündür aslında baktığımızda. Yani bu dönem evet kötü haberler gelebilir ve istatistiki olarak da bu %60, %70 oranında böyle yaşayacağız arkadaşlar. Ama bireysel olarak kesinlikle irade bizdedir. Ben ne yapabilirim? Yani bu kavuşum bana bir enerji verecek, bir cesaret verecek. Belki benim defolu taraflarımı bana hatırlatacak. Belki benim kusurlu taraflarımı bana hatırlatacak. Ama insan zaten birisine öfke duyduğunda kendisiyle ilgilidir aslında bu kusur. Yani karşı taraf bizim yaramıza basmış olur zaten. Defomuza basmış olur. Biz de sinirleniriz aslında, değil mi? Bu sinirin altında yatan duyguyu bulursanız muazzam bir dönüşüm de gerçekleşecektir. Güvensiz olduğunuz yerleri dönüştürmek gerekir ve gereksiz para harcamaktan uzak durmak gerekir. Güvenli alanlarda kalmak gerekir. Çok böyle risk almayın yani bu hafta gereksiz risk almayın. Bunu önerebilirim. Bakıyorum şöyle eksik bir şey atladım mı diye. Çünkü burçlar bazında anlatımlarıma geçmek istiyorum. Evet. Tabii burçlar bazına geçmeden önce hemen küçük bir reklam, duyuru yapmak istiyorum. Birincisi, bu anlattıklarımdan nasıl etki alacağınızı bireysel olarak bilmiyorsanız doğum haritası danışmanlığı alabilirsiniz arkadaşlar. Burada genel anlatımlar yapıyoruz. Size uymayabilir. Ama gerçekten sizin doğru cevabınız sizin doğum haritanızda saklı. O yüzden lütfen doğum haritası danışmanlıkları alınız. Hayatınızda çözemediğiniz bir yolunuz varsa bunun için doğum haritası danışmanlığı alın. İkincisi, 23 Eylül tarihinde temel seviye astroloji eğitimim başlıyor. Eğitimlerimde bol uygulama var. Öğrenci söz sahibi oluyor. Öğrenciler uygulama yapıyorlar ve profesyonel astrolog yetiştiriyoruz. Çok şükür bir sürü başarılı öğrencim var. Eğer ki siz de bu eğitimde benimle bir arada yer almak istiyorsanız iletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi beklediğiniz burç bazındaki değerlendirmeleri yapalım. Mars-Uranüs'ün Boğa burcundaki kavuşumu burçlara nasıl etki ediyor? Şimdi değerlendirelim. İlk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. Şimdi Koçların ikinci evinde bu kavuşum var. İkinci ev parayla ilgili bir evdir. Demek ki maddi konularda bir hız olacak. Olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak bakalım. Bir para harcama isteği, dürtüsü, para çıkışı mümkün. Burada parayla alakalı risk almamanızı öneriyorum bu dönemde. Şunu da alayım, bunu da alayım, şunu da yapayım, alışveriş yapayım falan. Bir bundan uzak durun. Bir memnun kalmayabilirsiniz bu süreçten. Riskli yatırımlardan uzak durun. Ani para çıkışı riski var. Ama bazıları için de şöyle de bir şey olabilir. Planladığı bir yatırım için yüklü bir para ödemesi şeklinde de gerçekleşebilir bu. Çünkü Mars-Uranüs kavuşumu ikinci evinizde gerçekleşiyor. Lakin size şimdi şunu sorarım. Tüm burçlar için de bunu soracağım. Şimdi Uranüs Boğa'ya 2018'de geçti arkadaşlar. 2018'den bu yana ne yaşıyorsunuz parayla alakalı olarak? Bir ona bakın. Yani aslında 2018'den bu yana yaşadığınız bir konuda bir hızlanma olabilir mi? Belki de olabilir. Uranüs Boğa zaten sizin yıllardır parayla alakalı bir gündem yaratıyor. Paraya bakış açınız çok değişti, çok değişiyor. Şimdi bu kavuşum da bunun aslında uzantısı şeklinde bir gündem de olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Evet, sizin için çok önemli Mars-Uranüs kavuşumu sizin burcunuzda. Ve özellikle 26 derece civarındaysanız sizin için birinci dereceden önemli. Yükseleninizde. Kızmanız çok kolay. Birilerine tepki vermeniz çok kolay. Bunu ortalama 10 gündür de yaşıyor olabilirsiniz zaten. Bir tarafınız aslında hızlanmış olabilir. Bazılarınız için de bir şeye yoğun bir öfke hissetme potansiyeli var. Mars-Uranüs kavuşumu yükseleninizde olacak. Ani dürtüsel tepkiler, öfkeli, büyük, yüksek tepkiler, sakarlıklar olabilir. Burada bence olayla olay olmayın. Ben bunu çok söylerim. Olayla olay olmayın. Eğer birisiyle bir tartışma durumunuz söz konusuyla temkinli olun, geri planda olun. Bir şeyin kesip atılması dedik. Bir şeyi hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Bırakma, bitirme enerjisi var. Sağlıkla ilgili hassasiyetler olabilir. Boğaz bölgesi, tiroid, bunlarla alakalı bir takım ufak tefek sorunlar karşımıza gelebilir. Bu dönemde aynı zamanda yapılacak hareketler arasında baktığımızda yani bir diyete başlamak, bir bağımlılığınızı bırakmakla alakalı bir harekete geçme durumu da söz konusu olabilir. Özellikle ayın 15-16'sı civarında böyle biraz daha tepkisel, öfkeli hareket etme potansiyeliniz genel olarak olabilir. Daha temkinli olmanız iyi olacaktır. Özellikle 21 Temmuz'a kadar bu süreç sizi biraz böyle sıkıştırabilir. Zaten 2018'den bu yana hayatınız çok değişti, çok değişiyor. Tam da bunun böyle yoğun enerjisini deneyimleyeceğiniz bir süreçte. Öyle küçük küçük yürüyüşler yapmak, biraz bedensel aktiviteyi arttırmak da iyi gelecektir. Evet. İkizler ve yükselen burcu. İkizler olanlar, sevgili ikizlerin 12. evinde bu gerçekleşiyor. 2018'den bu yana ne yaşıyorsunuz diye size de sormak istiyorum. Uranüs 2018'den bu yana 12. evinizde. İç dünyanızda bir takım karmaşalar, ani patlamalar, ani duygusal tepkiler, bu dönem dedikodular, geri planda olan düşmanlıklar çok ilginizi çekebilir ve arkanızdan bir takım konuşmalar da olabilir. Dedikodularla alakalı gündemler de olabilir. Güven sorunları yaşayabilirsiniz. Sağlık. Şimdi 2018'den bu yana sağlıkla ilgili bir şeyler yaşıyor musunuz? Oraya da dönüp bakmak lazım. Burada zararlı alışkanlıklarınızı bırakmak için, bağımlılıklarınızı bırakmak için değerlendirilebilir. Uyku sorunları olabilir. Özellikle ayın 15-16 civarında uyumak biraz sorun yaratabilir. Uyku tutmayabilir. Yani böyle bir enerji olabilir.
Böyle ani dürtüsel gelen içsel duygu patlamaları şeklinde de yaşanabilir. 12. ev kapalı bir ev olduğu için. Duygu dünyanızda sizi yoran, güvensiz hissettiren eskiden kalma bir konuyla alakalı köklü bir değişim de yaşayabilirsiniz sevgili ikizler. Ama çok sosyal olacağınız bir dönem başlıyor. Yani Venüs Aslan Burcu'na geçti. Böyle arkadaşlıklardan, dostluklardan, sosyal hayattan destek alacağınız bir dönem. Ama iç dünyanızdaki o karmaşaya çok da kendinize kaptırmamanızı tavsiye ediyorum. Gizli yaptığınız bir iş varsa bu dönem bununla alakalı bir, yani gizli ve karanlık bir işiniz varsa bununla ilgili bir ifşa olma durumu söz konusu olabilir. Ama hiç böyle bir sorun yoksa da bir problem olmaz. Evet. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Evet, ezan okunuyor. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar 11. evinizde bu kavuşum gerçekleşiyor. Sosyal gruplar, arkadaşlıklarla alakalı. Dostluklarda tartışmalar, arkadaşlıklarda tartışmalar, fikir ayrılığı olabilir. Ani bir şekilde bir arkadaşla ilgili böyle bir kesip atma, bitirme enerjisi olabilir. Veya arkadaşlarınızın hayatında bir şey ani şekilde değişebilir ve sizi etkileyebilir. Veya girdiğiniz kalabalık gruplarda alakalı böyle aniden böyle bir gerilimler hissedebilirsiniz. Tavsiyem çok kalabalıklara falan girmeyebilirsiniz. Özellikle ayın 15-16'sı civarında böyle beklemediğiniz bir şekilde böyle duygusal bir baskı da hissedebilirsiniz. Çünkü bu süreçte kendi üzerinizde. Çünkü sosyal hayatta arkadaşlıklarla alakalı olarak beklemediğiniz tepkiler karşınıza bu dönemde gelebilir. Para alışverişlerinizde, borç alışverişlerinizde falan daha dikkatli ve temkinli olmak gerekiyor. Evet. Sıradaki burcumuz Aslanlar ve yükselen burcu Aslan olanlar 10. evinizde Mars Uranüs kavuşuyor. Aslanların aslında son yıllarda kariyer hayatı çok değişti. Uranüs Boğa'da transit ediyor. 2018'den bu yana kariyer hayatı, iş hayatıyla alakalı, statüsüyle alakalı çok şeyler değişti, güçlendi, güçsüz oldu, bir şeyleri bıraktı, ilerledi falan. Şimdi kariyerinizde, işinizde birilerine kızgınlık duyabilirsiniz, tepki verebilirsiniz, bir şeyi kesip atabilirsiniz, çalışma sisteminizi değiştirebilirsiniz, statünüzü değiştirebilirsiniz. Yani 10. ev demek aslında sizin için bu kavuşumun çok önemli olacağını gösteriyor. Özellikle 26 derece civarındaysanız böyle aileye, işe dair önemli bir durumla alakalı yüksek bir tepki, geçmişten gelen bir şeyle çok kontrolcü davranmak sonucunda bir şey patlama durumunda olabilirsiniz. Ama şimdi Venüs sizin burcunuzdan geçiyor aslında ve bu size aslında güzelleşeceğiniz, kendinize daha çok değer vereceğiniz bir süreci işaret ediyor. Venüs'ün yükseleninizden geçmesi güzeldir ama bir taraftan da eskiden gelen böyle bir durumla yine karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu dönem para çıkışı çok olabilir. Böyle bir durumla da karşılaşma durumu olabilir. Evet.
Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Şimdi Başakların 9. evinde bu kavuşum gerçekleşecek. Bu aslında sizin için son yıllarda ilerlettiğiniz yurt dışı, yabancılar, eğitim, seyahatler, sosyal medya, hukuksal konularda gündeminiz varsa burada bir ilerleme sağlamış olmanız gerekiyor. Burada çok fazla deneyiminizin olduğunu düşünmekteyim. Şimdi bu deneyimle alakalı, bu yaşadığınız deneyimlerle alakalı bir şey sizi kızdırabilir. İşte sosyal medyayla ilgileniyorsanız, teknolojiyle ilgileniyorsanız güvenlik riskleri olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Yolculuklarla alakalı ani gelişen durumlar olabilir. Bazı kişiler aniden bir yola gidebilir, ani şekilde. Bazıları işte gideceği bir yol iptal olabilir. Böyle beklenmedik bir şekilde, hızlı bir şekilde bir değişim var. Ama size kötü bir açı yapmıyor. Genel olarak baktığımızda burada bir şey için evham yapıp geri planda kalıyorsanız aslında Mars-Uranüs size de bir cesaret verebilir. Böyle biraz daha kendinizi güçlü bir şekilde ortaya koyup belki tepkisel, belki de cesaretle arasında bir yerde ortaya koyabilirsiniz kendinizi diyebilirim. Evet, teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar 8. evinizde bu kavuşum gerçekleşiyor. 8. ev. Para harcamaya çok müsait olabilirsiniz. Giderler artabilir, bir şeye para çıkışı olabilir, bir ödeme gündemi olabilir. Lütfen işte kartlarınızla, borçlarla alacaklar, bunlarla alakalı para alışverişlerinize temkinli olun. Bir şey kaybetme riskleri olabilir, güvenlik problemleri olabilir. Bir yatırım için de hani en iyi kullanım bir yatırım için de para harcamak şeklinde olabilir. Yine psikolojik olarak içsel dengesizlikler, hırslar, rekabetlerle alakalı gündemler olabilir. Burada biraz da yani iç dünyanızla alakalı olacak ve maddi konularla alakalı, sağlığınızla alakalı bir takım kaygılar karşınıza gelebilir, kaygılar olabilir. Bazı kişilerin belki işte ameliyatla alakalı, sağlıkla alakalı gündemleri de yine oluşabilir. Bir şeyi kesip atma enerjisi, belki sağlıkla ilgili bir durumu bitirme enerjiniz de yine gündeme gelebilir. Bu haritanıza göre değişecek bir şeydir. Aslında Venüs Aslan'ın desteğini alıyorsunuz sevgili teraziler. Sosyal hayattan, sosyal gruplardan, arkadaşlardan çok destek alacağınız bir dönemden geçiyorsunuz. Sosyalleşmek size iyi gelecektir. Bu dönem sadece para konularında biraz daha temkinli olmak iyi olacaktır. Akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar ve özellikle 26 derece olan akrepler. Mars Uranüs'ün Boğa burcunda kavuşumu sizin için çok önemli. Akrepler son dönemde bir sürü iniş çıkış yaşıyorlar. Çünkü Uranüs'ün 2018'den bu yana tam karşıt burcunuzda geçiyor olması hem özgürleşiyorsunuz, hem değişiyorsunuz, hem tepkileriniz artıyor. Yani burada akrepler için ne diyebiliriz? İkili ilişkiler, evlilik, ortaklı koşullarla alakalı enerjinin yükselmesi, belki risklerin artması, kavgaların artması, tepkilerin artması, sorunlu giden evliliği kesip atma, bitirme, Hiç sorun yoksa böyle bir şey olmaz. Böyle bir tartışma falan olur. Böyle bir şey geçebilir. Aynı zamanda fiziksel olarak, sağlık olarak biraz hassasiyetler yaşamak gündeme gelebilir. Bir şey için çok hızlanabilirsiniz akrepler. Akrepler normalde sabit burçlardır. Çok hızlı olmaz haritasında başka göstergeler yoksa. Bu dönem hızlanabilirsiniz Mars-Uranüs etkisiyle birlikte. Yoğun bir öfke gelebilir. Özellikle ayın 15'i 16'sı civarında daha temkinli olun. Kimseye karışmayın, yönetin bu durumu, geri planda kalın, kendinizi tutun. Ama 21'ine kadar da bu etki yine devam edecek. Ani bir şekilde hızlı, dürtüsel olarak bir şeye başlama isteği de gelebilir iyi kullanımında. Yeni bir şeye, sürprizli bir duruma ani kararla yeni bir yöne gitme durumu da oluşabilir. Böyle pozitif kullanılabilir tabii ki. Evet, yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Şimdi yaylar için 6. evinde bu kavuşum gerçekleşecek. 6. ev sağlıkla, günlük rutinlerimizde hizmet ettiğimiz alanlarla, evcil hayvanlarla ilgili. Şimdi sağlıkla alakalı ani böyle gelişen durumlar, yanınızda çalışanlarla ilgili böyle bir yer değişimi veya bunlarla bazılarının iş bırakmasıyla alakalı gündemler olabilir. Hizmet aldığınız, verdiğiniz yerlerle alakalı. Sağlıkla alakalı ani gelişen durumlar olabilir. Veya böyle bir sağlığınıza daha çok özen gösterebilirsiniz ve zararlı bir alışkanlığınız varsa bunu bırakma, bitirme enerjisi olabilir. Kariyerinizle ilgili ani teklifler gelebilir. Hızlı gelişmeler olabilir. Sağlıkla alakalı bir takım iniş çıkışlar olabilir. Günlük rutinlerinizde biraz daha böyle temkinli hareket etmek yine iyi olacaktır. Aynı zamanda burada Venüs'ün Aslan'a geçmiş olması size iyi bir destek. 9. evinizden geçecek. Yani aslında böyle tatil yapmak, seyahat etmek size çok iyi gelecek. Uzaklarda tanıdığınız kişilerle daha çok bir arada olabilirsiniz veya uzaklarda, şehir dışında, yurt dışında kişilerle ilişkiler olabilir. Yani 9. evinize yatırım yapmanız bu anlamda, gezmeniz, eğlenmeniz, öğrenmeniz size iyi gelecektir. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. 5. evinizde Mars-Uranüs kavuşumu var. 5. ev nedir? Çocuk, aşk hayatı. Bedeni durumunuza göre de değişebilir. Aşk için değerlendirdiğimizde aşkla alakalı ani alınabilecek kararlar. Tabii ki altyapıda aşk hayatınızda nasıl olabilir? Ani sürprizli haberler, sorunlu olan, kangren olan bir şeyi kesip atma enerjisi olabilir aşk hayatınızda veya yeni hızlı tanışıklıklar da gündeme gelebilir. Yani burası aslında 5. ev olduğunuzda da iyi bir açı yapıyor. Ani dürtüsel bir şekilde yeni bir ilişkiye başlama olabilir. İyi olur mu? Tartışmaya açık tabii ki burası. Aynı zamanda ani çocuk haberleri olabilir. Ani hamilelik veya, ama burası biraz risk de barındırdığı için. Mesela hamile olan arkadaşlarımız bu anlamda biraz böyle daha temkinli hareket etsinler bu hafta. Böyle çok fevri hareket etmesinler veya çocuklarınızla alakalı daha temkinli olun arkadaşlar. Çocuklarınızı böyle çok hareketli olacakları alanlarda çok tutmayabilirsiniz. 15-16 civarında en yoğun etki olacak. 21'ine kadar devam edecek. Biraz sakarlıklar olabilir. Bunlara dikkatli olmak gerektiğini düşünmekteyim aslında genel olarak. Ama sizin Güneş Yengeç 7. evinizden geçiyor aslında. Evlilik, ilişkiler, ortaklı işler konusunda desteklendiğiniz durumlar var. Bu dönemin sizin genel olarak desteklendiğinizi düşünüyorum. Acaba ne yaşıyorsunuz sevgili oğlaklar?
Biraz karamsarlıktan uzak durmak gerekiyor. Bazen karamsarlık, melankoli duygularınız olabilir burada ama gezegenlerden iyi açı alıyorsunuz. Evet. Kovalar ve yükselen burcu kovalanlar, Mars-Uranüs kavuşumu sizin için de ekstra önemli. Özellikle 26 derece civarındaysanız. Şimdi dördüncü evinizden bu kavuşum gerçekleşecek. Ani yer değişimi, ani taşınma, evle ilgili, aileyle ilgili ani haberler, ani kararlar. Evin içinde ufak tefek sakarlıklar, bir şeylerin kırılmasıyla ilgili durumlar olabilir. Buna benzer durum olabilir. Dördüncü evinizde olacağı için bu kavuşum etkisi ev için para harcayabilirsiniz. Böyle bir durum yine olabilir. Ev içinde ani böyle bir sinirlenme, eşiniz, aileniz, anneniz, babanızla ilgili ani bir öfkelenme durumu olabilir. Temkinli olan yönetir. Ben bunu söyledim diye böyle olmak zorunda değil. Siz bunu yönetebilirsiniz. Bu çok önemli olacaktır. Eşinizden, ilişkilerden destek alacağınız bir süreçte diğerlerine değer vermeyi öğrenmeniz bu dönem iyi olacaktır. Venüs Aslan 7. evinizde. Eşinizin desteğini alarak ilerlemeniz veya işbirliği yaptığınız kişilerden böyle onlarla bir arada hareket etmeniz size fayda sağlayacaktır. Bu dönem çünkü biraz kovalar için özellikle ayın 15-16 civarında böyle gergin etkiler veya tepkisel etkiler olabilir. Lütfen bunu yönetin. Evet, son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Sevgili balıklar, nasılsınız? Satürn sizde biliyoruz. Bazılarınız zorlanıyor, bazılarınız yeni sorumluluklar alıyor. Şimdi Mars-Uranüs kavuşumu 3. evinizde. 3. evinizde ne olduğuna bakalım. Uranüs sizin 2018'den bu yana 3. evinizde. Eğitim, öğretim, bilgi paylaşımı. Burayla alakalı olarak neler yaşıyorsunuz? Şimdi Mars-Uranüs'le birlikte eğitimle ilgili, bilgi paylaşımı ile ilgili ani bir şeye başlama potansiyeli olabilir. Bilgiyle alakalı yeni bir böyle cesaret, risk alma potansiyeli olabilir. Yolculuklar, ani çıkılan yolculuklarla alakalı gündem olabilir. Yakın çevreniz, akrabanız, kardeşleriniz, komşularınızla alakalı ani gelişen durumlar olabilir. Yani burası size aslında kötü açı yapmıyor arkadaşlar. Üçüncü ev size güzel bir açı yapıyor. Ama yine de bazı kişiler tabii doğum haritasına göre değiştiği için bu bölgelerde problem de yaşayabilir. Eğitim, öğretim, iletişim, yolculuk, akrabalar bu hattan problem de yaşayabilir. Ama genel olarak sizin için ilerletici bir durum. Biraz cesaret verecek size. Biraz özgüven verecek. Bunu böyle kullanmak çok daha iyi olur. Yani ego yapmadan böyle özgüveninizi ortaya koymanızı tavsiye ediyorum bu dönemde. Çünkü güneşin de desteğini alıyorsunuz. Güneş size fayda sağlıyor. 5. evinizden böyle bir üçgen yapıyor. Aşktan, eğlenceden böyle destekler aldığınızda bu dönem sizi ilerleteceğini düşünmekteyim. Evet, 12 burcumuza göre Mars-Uranüs kavuşumunu genel olarak anlattım. Bu dönem arkadaşlar sağlık açısından riskler olduğu için çok fevri kararlar almayın arkadaşlar. Böyle hızlı hareket eden zarar görebilir. Bunu unutmayınız. Tüm burçlar için söylüyorum. İşte boğaz bölgesiyle ilgili sorunlar bazen gündeme gelebilir. O nedenle temkinli olan bu dönemi kesinlikle yöneteceğinden eminim. Umuyorum ki Hepiniz kolaylıkla bu sürecin içerisinden cesaretle geçersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.